Dün gece maçı izlediniz mi? Brighton'ın Liverpool'a karşı muhteşem galibiyeti herkesi konuşturdu. İngiliz Premier Lig'in otuz yedinci haftasında Brighton nefes kesen bir maçla Liverpool'u üç iki yendi. Heyecan, dokuzuncu dakikada Harvey Elliott'ın Liverpool için gol atmasıyla başladı. Ama Brighton otuz ikinci dakikada Yasin Asari'nin golüyle karşılık verdi. Devre bitmeden hemen önce Dominik Szoboszlai Liverpool'u tekrar öne geçirdi. Sonra ikinci yarı tamamen Brighton'ındı. Kaoru Mitoma altmış dokuzuncu dakikada gol attı ve Jack Hinshelwood seksen beşinci dakikada attığı golle maçı bitirdi. Bu galibiyet Brighton'ın puanını elli sekize yükseltti. Liverpool ise seksen üç puanda kaldı. Ne maçtı ama! Kaçırdıysanız gerçekten çok şey kaçırdınız. Daha fazla heyecan verici maç özeti için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.